Merhaba değerli izleyiciler. Almanya'da iki bin yirmi dört yılında depozito kurallarında değişiklik geliyor ancak yeni kural süpermarket müşterilerini hijyen sorunuyla karşı karşıya bırakacak. Neden? Söyleyelim hemen. Alman ambalaj yasası süt ve süt içeriği en az yüzde elli olan karışık sütlü içeceklerle yoğurt ve kefir başta olmak üzere içilebilir süt ürünlerinin iki bin yirmi dört yılından itibaren yirmi beş sentlik depozito ek ücretine tabi olmasını öngörüyor. Depozito zorunluluğundaki değişiklik başlangıçta şirketler için yüksek bir mali yük anlamına da gelebilir ve bu da tüketicileri potansiyel olarak artan fiyatlarla karşı karşıya bırakabilir. Bavyera Süt Üreticileri Birliği'ne göre ise fiyat şoku ve satın alma isteksizliği olup olmayacağı henüz belli değil. Ancak süt, yoğurt ve kefirden alınan depozitonun yirmi beş sent artması tek değişiklik değil tabii ki. Gelecekte tüketiciler bu ambalajları depozito makinelerine iade etmek zorunda kalacak ve bu da süpermarketler için bir hijyen sorunu haline gelebilecek. Bu durumun hijyenik olmamasının bir sebebi süt kalıntılarının genellikle kaplarda kalması ve bunun da mikroorganizmalar için iyi bir üreme alanı oluşturması. Birçok otomat halihazırda pek de hijyenik olmasa da gelecekte özellikle de kapaksız süt ürünleri eklenirse bu makinelerin daha da yoğun kokabileceği ifade ediliyor. Depozitolu kuralından sonra iki bin yirmi dört yılından itibaren süt, yoğurt, kefir ve diğer karışık sütlü içecekler artık sarı çöp kutusuna atılamayacak. Konuyla ilgili yorumlarınızı videonun altına yazabilirsiniz.